Malatya'da bir arazide çıkan yangın rüzgarın etkisiyle büyüyerek ormanlık alana sıçradı.
Bak da ileride ya, bak buraya geliyor. Ağaçların sonundan bak alev görünüyor. Bak.
Olay Battalgazi ilçesine bağlı Çamurlu mahallesinde meydana geldi.
O geliyor onu söndür ha.
Araç muayene istasyonu mevkiinde bulunan ormanlık alana yakın bir bölgede N K ile İ K tarafından henüz bilinmeyen bir amaçla ateş yakıldı. Kısa süre sonra rüzgarın da etkisiyle kontrolden çıkan ateş geniş bir alana yayılarak büyük çaplı bir yangına neden oldu. Malatya Orman İşletme ve Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınmaya çalışılan yangın geniş bir bölgede etkili olunca dumanlar şehrin birçok noktasından görüldü.
O geliyor onu söndür ha.
Yangına arazinin sarp yapısı nedeniyle müdahalede yer yer zorluklar yaşandı. İtfaiye ekipleri ve arazözlerle yapılan çalışmayla yangın büyük oranda kontrol altına alındı. Yangına ilişkin N K ve İ K ifadeleri alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.